Online game diye girdik. Online'dan kimse yok. Akşam ya, belki herkes uyumuştur. on iki, on iki dakika elli, elli yedi saniye olmuş. on iki dakika işte. on iki saniye. Ee, bilmem ne bilmem ne diyor. Biz bir envantere girelim. Zırhımız kurt zırhı. Wolf armor. Wolf armor. Hmm. Tamam. Süper. Bu da havalı. Kardeş evet. Aa! Arkadaşlar ben bunu oynadığımda bu yoktu. Benim kaç param var? Bunu satın alayım. O Power Power three. Yes. Hmm, kurtçuk sen git. on beş liraya sattık. Ve artık büyücüyüz. Şunu da sat gitsin. Olta dursun. Şurada dursun. Sheep. What's going on? Oo, yapacağım bir sürü yer var. Arkadaşlar eskiden ben burayı yaptım, burayı yaptım, burayı yaptım. Kuledeydim, kule, kule. Çok az kalmıştı finale. Ama sildim. Neden ben de sildim bilmiyorum. Belki canım istemiştir. Buradan devam edelim. En sevmediğim bölümlerden biri. Çünkü cadılar var. Cadıları gebertirken yani şişe atıyor, zehirleniyoruz. Yani bu bölümü oynadıktan sonra zaten bitireceğim kaydı. YouTube'a koyacağım. Yarın sabah yayınlanmış olur. Akşam yayınlamak istemiyorum çünkü.
Skip diyelim. Boşluk tuşuna basınca da geçiyormuş. Abi bu küçük nereden gelmiş? Ağzımı burnumu kırdı. Flash gibi geliyor. Ağzım, ağzımdan artık kanlar fışkırdı. Piu piu. Kırdı ağzımı ya. Bir de bir de iskeletor bir de yüzüme yüzüme tam hesap. Neredeyim? Acaba neredeyim? Buradayım, buradayım. Heh, bakın cadı zehir attı. Minik, bana bulaşma. Baksanıza. Terbiyesiz ya. Biz de bu işe niye bulaştıysak artık. Ah, ah. Abicim, cadı bir gel. At zehrini. Hehehe. Benden kaçabileceğini mi düşündün cadı? Düşünemezsin çünkü ben senden daha proyum. Bu ne? Ha bu ne? Klasik bunlar, klasik. Bunlar klasik abicim. Bu ne? Kendini mi? Kendine mi can verecektin terbiyesiz? Eline şişeyi almış bana bulaşıyor. Vay huysuz kedi tekir seni. Ha mutlu musun? Bak bak bak. Bu neydi? İskeletor sen de bir git. Tam tamına işte. Slime'lardan nefret ediyorum. Abi slime'lardan nefret ediyorum ya. Of ya. Gidin arkadaş. Canımı doldurayım. Hayır hayır hayır. Oo. Durun bir saniye. Değiştir abi. Sat gitsin. Tamam. Ya neyim var benim? Ya bir serbest bırakın abicim.
Abi bir gidin ya. Gıcık ettiniz insanı. Zehire atarım seni böyle. Kaçırdık, yanlış şeyi sattık galiba. Bir zümrüt için yaptığımız manyaklığa bak. Level up, level up. Neredeyim acaba? Abicim neredeyim? Neredeyim? Burada mıyım? Ok geldi de benim acilen şu, şu veleti dövmem lazım. Ne yapıyorsun? Ee, vurmuyor, vurmuyor, bug'a girdi. Oh! Oh, T N T at, at, kaç, kaç, kaç. Oh, zehire gitti. Huh, kaçtım son anda. Zehire niye atladım ki ben? Çılgın mıyım? Tek gideceğim bir yer kalmış. Ok şurayı gösteriyor. Gidelim. Ve sonuncuydu. Süper. iki yüz, iki yüz beş tane şeyim varmış. Hmm. Heh, gideceğim yeri göremedim. Şimdi gördüm. Bir yer mi açıldı? Ne oldu anlamadım. Gidelim bakalım. Hmm, şöyle. Biraz ince bir yol. Gelin, gelin. Şöyle bir canımı doldurayım. Oh. Bir yere girdik yine. Hatırladım. Enderman var.
Ama her yerden de geliyor ki bu. Abi, abi, ah, you dead. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ben şunu galiba videodan sonra hallederim. Şu, hatta videoda şunu mahvedeyim. Zaten can az kaldı. Şunu. Oh, sonunda. Görünmez olduk. Sinek sesi mi, sesi miydi o? Selam. What going on? Allah. Flash'ım, flash'ım, flash'ım. Şunu ye, şunu ye, şunu ye. Canımız dolsun. Yani T N T'miz var. T N T'yi ne oldu? Yukarıya atayım dedim. Sen gel. Sen bunu istedin. Nereye attım anlamadım. Toprağın içine girdi resmen. Arkadaşlar başka oyunları oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Çekebileceğim oyunlar varsa ben de size ben zaten size oyun yüklerim, oynarım. Ee, bazenleri Makinarium'u da oynuyorum. Makinarium'u izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Yine mi Enderman? Abicim sen de nereden çıktığın belli değil. Abi sen de nereden çıktığın belli değil ha. Tek yedi resmen. Ah. Mahalleyi özledim. Bence bura mahalle değil de daha çok zehir zehir mahallesi. Her su yerine zehir var abicim. Ya. Kardeş sen bir gel.
Abi bu ya terbiyesiz ya. Sen bir gel. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Sakın ha oynarken ee, şunu kullanmayın. Çünkü size çekiyor tüm, tüm şeyleri. Tüm zehirleri. Eğer o yüzden biraz zor. Siz en iyisi okla ya da kılıçla saldırın ona. Veya başka bir şeyiniz varsa. Biraz da açım çünkü akşam yemeğini yemedik daha. E, azıcık açım o kadar. Chest. Bu bölüm daha bitsin. Ee, ben kaydı durduracağım. Yarın da Minecraft Dungeon çekeceğim. Hatta o videodan sonra bu, eğer bu videoya ve diğer, yarın yapacağım videoya bir bol bol like atarsanız iki bölüm iki bölüm makinarium çekeceğim. Söz veriyorum. İki bölüm makinarium çekeceğim. Hatta size renkli su e, size renkli su nasıl yapılır göstereceğim ama içemeyeceksiniz. Onu ilk baştan söyleyeyim. Yanlış yere gitmişim geri git. Ya. Ne kadar şapşalım. Oku görmüyorum ki. Zaten koca monitörden bakıyorum bir de. Hı hı. Koca monitörden görmek de zor. Yani. Aa, ama ya çok yanlış yere koymuşsunuz. Benim gözümden kaçar mı o ya? Abicim benim, benim gözümden hiç kaçmaz o şeyler. Bir de oraya koymuşlar. Boşluk mu vardı? What's, what going on? What going on? Çukur varmış. Ama yaptınız. Seni, sen iki zehire gittin. Ay, tövbe. Şunu kırabiliyor muyuz? Yok zaten vuramıyoruz ki.
Eğer bu bugünkü ve yani yarın atacağım Minecraft Dungeon videosuna bol like gelirse ve yarın atacağım Minecraft Dungeon bölümüne bol like gelirse iki bölüm Makina Arium gelecek. Söz veriyorum. İki bölüm Makina Arium. Abi ya ben bunu biliyorum. Sevmiyorum ben bunu ya. Şu pembeler beni hep sinir etti. Ben bu bölümü oynarken oynadım ben bu bölümü ya. Süper. T N T yerlerde sürünüyor ya. Level up. Hadi. Oh. You dead ya. Bugün ikinci kez öldüm. Abi kaç. Şu morlar bir gitse o kadar güzel olacak ki. Ay, ateş çık. Ya you dead olmak istemiyorum. Kaçın kaç kaç kaç. Şunu alalım.
Ya. Kaç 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 kaç. Ya siz bir gidin ya. Şu morla, morlu slime'lar işi karıştırıyor. Bak yardım ediyor ya. Çok aklıma gelmedi. Abi siz sen mi gitsin? Ya. Şu o şey gel, şu E gelsin. Yes. Hayır hayır hayır. Son can son can son can. Eğer ölürsem son. Ya. Daha demin boşa kullandım o şeyi ya. Kaç kaç kaç. Bunlar bir bunlar bir oyun güncelleme al, aldı zaten. Daha da zorlaştı. Siz nesiniz öyle? Kaç kaç. Bunlar ordu. Bunlar ordu söyleyeyim ben. Bir de enderman çıkarsa. Yan enderman çıkmasın yeter. Abi ya takıldım evin orada ya. Son can. Hayır, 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 hayır. E, E hadi çık. E, E çık. Çıkın sen. Zombiler bir gidin ya. Gözünüzü seveyim gidin. Yes. Şu mor slime'lar işi karıştırıyor. Mor slime'lar işi karıştırıyor abi. İlla bunu istiyorsunuz. Ha, ha, ha. Kaç istiyorsun? Upgrade edeyim şunu. Bayağı zaman olmuş. Hiç fark etmedim. Heh. Tek atıyor, tamam. Süper.
Abi kaç, abi kaç. Tek yersin böyle. Bir haritaya bakalım. Zaten buradan sonra bitiyor burası. Zaten burası bittikten sonra video bitecek. Abi kaç. Abi kaç. Abi. otuz beş dakika olmuş ve hala ben bunun farkında değilim. Zamanı unutmuşum oyunu oynarken. Abi kaç. Ya! Ya en başa. Ben en iyisi en başa atıyor. Bir de ben ben bunu nasıl geçeyim en baştan bir de. Ya. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Bay bay.